Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri. Kureyş Suresi. Bu sure 4 ayettir. Mekke döneminde nazil olmuştur. Mekke'de yaşayan Kureyş kabilesinden bahsedildiği için Kureyş Suresi denilmiştir. Kureyş hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "İnsanlar kıyamete kadar hayırda da şerde de Kureyşlilere tabi olurlar" diye buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. 1 ila 4. ayetler. Kureyş'in seyahate ülfet ettirildiğinden dolayı onların kış ve yaz seyahatine ülfet ettirilmiş oldukları için bu beytin Kabe'nin Rabbine ibadet etsinler. O Rab ki onları açlıktan kurtarıp doyurdu ve onları korkudan emin kıldı. İzah. Kureyşliler kışın sıcak bir memleket olan Yemen'e, yazında serin bir memleket olan Şam'a sefere giderler ve bu şekilde hiçbir sıkıntıya girmeden sene boyunca bu iki memleketle ticaret yaparlardı. Allahü Teala, "Ey Kureyş, size ticarete ülfet verdim. Böylece geçiminiz kolay oldu. Fil olayında olduğu gibi Mekke'yi emin bir yer kılarak da sizi korudum. Artık bu nimetlerime karşı bana ibadet etmeniz gerekmez mi?" diye buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anhuma diyor ki, Allahü Teala harem bölgesinde yaşayan insanları İbrahim aleyhisselamın şu duasıyla korkudan emin kılmıştır. Ey Rabbim! Bu beldeyi, Mekke'yi emin bir yer kıl. Beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut.